I'll kill you quickly. You will not live to see the dawn.
Dead by Daylight.
Yeni katil bu haritada bize ne yapacak bilmiyorum. Ne oluyor be? Oğlum ne oldu? Oha, adam direkt. Şaka. E tamam. Oğlum bana gelme. Oğlum ben de diyorum ne oluyor lan bu animasyonda? Kurtul dayı, bitlendik amına koyayım, kaşınıyor maşınıyor bir şeyler yapıyor. Ya bu haritada iyi oynuyorsa bu adam yandık. Bunu, buna göre geldi gibi geliyor bana. Özelliğini yani. Buraya gelebilir, ben gidiyorum. Gelebilir, fazla geliyor galiba. Oğlum bunlar ne oldu? Renk değişti. Böyle olunca ne oluyor merak ediyorum. Aa, direkt tekte mi alıyor? Oha, ben biliyorum tekte alıyor o. Şu adamı almam lazım. Ha, bu adam bizi G G yaptı. Oğlum yandık lan. Kardeşim ben gidiyorum. Allah'a emanet. Kır lan şunu çabuk dede. Oğlum G G'yim. Sprint burst'um yok.
Şu adamı almam lazım abi. Adamlar aldı. Kovalıyormuş lan. Bunun nasıl terörü var ya? Nereden geldiği belli değil. Vallahi bu terörü sevmedim ben. Oğlum ne yaptın lan Cenime? Bu Edon sağlammış yalnız ha. Baba bana mı geliyor? Bana gelmiyorsa da gelebilir. Bunun bedelini ödeyecekmişiz. Gel kardeşim gel. Baba. Baba büyüksün baba. Sal baba baba. Ne oldu lan? Sal dedim bak sal daha. Sözümü dinliyor. Oğlum gideceği adamı da biliyor. Tek attı galiba. Ee beş şen biz tertemiz galiba ya. Yandık amına koyayım. Bu buraya gelecek tabii. Ananı. Baba vurma baba. Lan kapıyı bacayı kırıyor lan bu. Kaç Hakan. Oğlum burada da çalışma varmış. Baba yap yap yap. Kaçarımız yok. Gitti mi acaba bilmiyorum da. Oğlum lan şu jen var ya ne eziyet çekiyor. Hep vurup duruyorlar. Yine mi geliyor anasını sattım onu. Korkuyorum lan ben bundan. Baba jen yapsaydım. Oğlum etrafa bakmaktan jen... Ya bir terörünü çeker misin ya? Rahat rahat jen yapayım. Allah'ım kendi gözükmüyor. Terörü baskı kurdu amına. Katile gerek yok amına. Yani ağzımıza sıçacak bu adam. Sıçtı bile. Sıçacak fazla. Ulan iki tane jen bitireceğiz. Bir tane daha bitti ama bunu şunu bitirelim çıktık mı? Ne yazıyor lan orada? Kim konuştu amına? Ne çıkması amına? Ananı bacını! Mori'yi unutmuştum. Ben bu, bunu bitirmiyorum, bitirmiyorum. Abicim söz veriyorum. Mori mori istemiyorum ben. Baba büyüksün baba. Baba sal beni. Hacı sal sal. Allah'ın aşkına. Sal diyorum sal sal sal. Kırıyor atladı sandım amına korktum. Lan lan kaç Hakan dede kaç dede.
Abi vurma oradan be. Baba palet verin. Lan palet yok haritada. Ya yandım ben, yandım yandım. Burada hiçbir bok yok. Oğlum oyuna gel lan, oyuna gel lan. Abi hiçbir bok yok. <laughs> Ya Allah'ın aşkına oraya götürmesen olmaz mı ya? Amına koyayım bunlar beni kurtaracak mı bilmiyorum ama. Abi ne yapıyorsun amına koyayım? Adam kancaları da götür dibe kadar da oraya as amına koyayım. Sokacağım basement'ınızı. Abi bir can daha bitti de geç jen aşağı geç geldi ve abi Edon'u sağlamdı yani. Bir kişi gelsin lütfen gelsin. Allah'ın aşkına bir asılışta ölmeyeyim ya. Hey koçum adam ol. Aslanım. Koş benim Claudette'im koş. Herkesi kurtarıyorsunuz. Oo Nia da katil. Al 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 beni al. Allah'ın aşkına al. Bu maçta ölsem de en azından hakkımla öleyim ya. Al sana artık. Bittim ben sabahtan beri be kardeşim ya. Sal. İlle ille ille. Çıkar beni buradan. Lan git buradan git git git. Abi palet olan bir yer var mı bu haritada? Oğlum palet görme var. Palet yok haritaya gel ya. Çok şanslısın lan Wesker. Lan oğlum nereye gittin? Kimi kovalıyor lan bu? Oğlum Claudette'i kovalıyor da ben nasıl gideceğim ki? Ananı bacını sikim yolumu kapattınız amına koyayım. Sal beni de gideyim adama. Dede koş dedi adam dayan dayan geliyorum bak geliyorum. Dayan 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 dayan. Nerede lan görünüyor bir görünmüyor. Lan adam düşmeden almam lazım. Bu ne be? Kurtarma operasyonu gibi. Al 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 al. Adam düştü ama. Vallahi geldim hacı. Abi kulübedeki duruyor. Ama bu katile karşı ne yapabiliriz ki? Oğlum bu ses ne lan? Vıcık vıcık.
Abi bıçağına sokayım senin ben. Camdan atlayacağını biliyorum. Oradan geldiğinde gördüm. Baba bir cam, bir cam daha versene bana. Ama bir palet veremez, veremez, veremez. Hayır. Ne gülüyorsun lan? İbne torunu. Ya adam. Abi hızlı atlamadım mı? Nasıl vuruyor lan bu? Çok güçlü gibi geldi diyeceğim de bu haritada güçsüz kaldım ya. Bu ne abi? Palet malet yok bu haritada. Abi bir tane daha lütfen. Ama gerçi istesem ne olacak ki? Morisi var bunun ya. Abi Morisi var ya. Şu an Claudette hariç Mori yiyor. Niye? Abi Claudette'in alması lazım beni. Şu arkamdan gelen geliyor mu? Niye mı bilmiyorum ki. Yok Claudette değil ya. Şu an Nia'yı kovalıyor. Hadi lütfen ya. Hillenip bir tur daha atarsan bu katilde tamam. Bir can var lan. Abi var ya şu Edon'u bitirdi bizi ya. Abi sen hille baba. Abi hille baba. Bende sprey var, basarım valla. Çanta da var. Hop. Sen mi basıyorsun lan? Tamam neyse. Çanta bol. Şunu bitirelim artık. Bunu neyi bitiriyorsun oğlum? Oğlum bir can var ya. Nereye götürüyor lan onu? Lan mori çekiyormuş. Baba nereden geliyor? Baba! Baba kovalama baba. Mori mi çekeceğim baba? Ya sikerim paletini de seni de amına koyayım. Bu ne lan? Lan şu palete yetiş. Allah'ını seven yetiştirsin. Sen hangisine gitsem lan? Geliyor amına kodum delisi geliyor. Bizim köyün delisi geliyor. Oğlum atladı lan bu. Lan! Palet istiyorum. Öbür palet, öbür palet.
Baba! <laughs> Ananı siktimiz Wesker'ı. Oğlum! Lan bir palet verseydiniz lan. Öldüm lan, öldüm öldüm. Ölmeyin. Ananı sikim, yapacak hiçbir şey yok. <laughs>
Let's finish this.
Evet. Wesker baba geldi gibi Mori'yi verdi. Lan daha tanışmadık bile be. Artist. <clears throat> Öldüm öldüm dirildim. Şu görevden bir tane versene. Niye yapamıyoruz bu görevi? Amına koyayım görevi. İyi para kastım lan. yetmiş bin. William Bill. Süper süper. Anam anam kalbim küt küt. Çok. Şu an var ya, nasıl bir maç yaptım bilmiyorum. Ghost Ship. Bizim platformdan geldi ama. Neyse. İdare eder bir maç da. Ben yine beş vereyim. Anam. Abi adam Edon'uyla kazandı diyebilirim. Kırmızıymış abi. Boş değil yani. Bir kurbanı taşırken yirmi metre yakınındaki diğer kurbanın halini görebilir misin? Oğlum böyle bir perk mi var lan? Oğlum nasıl bir perk bu? Çıkış kapılarına güç verildiğinde bu avantaj etkileşi gaye etkinken yaralı yerdeki veya kancaya asılmış kurbanlar çıkış kapıları açılana kadar sakat durum etkisi altına giriyor. Çıkış kapıları açıldığında kurbanlar fazladan otuz saniye boyunca sakat durum. Çıkışı göremedik ki ama. Bunu biliyordum galiba. Oo, bunda hızlı atlıyormuş. Noed bile almış amına koyayım. Bu maçı yüzde yüz kazanmayı oynuyor ki gerçi şu kırmızı eklenti var ya, maçın başında bitti yaptı bizi, kaşınıyoruz. Kurbana mücadele baba baba enfek, enfekte edilmiş şekilde başlar. Kurbanlar azami enfeksiyona ulaştıklarında otuz saniye boyunca zayıf durum etkisi altına altında kalır. Yani tekte alıyor işte, yani sırtına alıyor götürüyor yaralıymış gibi. O adam kaçmış. Güzel.